Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Sesli Bilgiler T R oyun kanalı olarak yeni bir videoyla karşınızdayım. Ben yayıncınız İsa. Bu videomuzda uzun zamandır yayınlarda veya videolarda hem sorulan hem muhabbetini yaptığımız Steamko'dayız arkadaşlar. İncelemek için girdik. Hani en son e, söylemiştim zaten daha önce de iki üç ay olmuştu. Bir Burhan abiyle bakmıştık, denemek için girmiştik ama o zaman çok memnun kalmamıştık işin açığı. Bu arada bir de Friend'de biri var. Acaba kim bilmiyorum. Tanıyor muyum, tanımıyor, tanımıyor muyum? Haberim yok. E, nitekim hem pazarına bir bakalım hem de bir e, gezeceğim. Bir Eslant, bir e, Lufer geçip bakacağım. Yani slotlar nedir, e, ne değildir gibi. Hem e, soranlar için hem biz e, söylediğimizde işte hile çoktu o dönemde mesela. Şimdiki durumunu bilmiyorum. E, düzeldi diyenler var. E, gayet güzel diyenler var. Bu e, karmaşadan <laughs> dolayı merak eden arkadaşlar için bir gezeceğim arkadaşlar. Şöyle pazara bir kabaca bir bakalım. Fiyatları göstermeyeceğim pazarda. Kalabalık durumuna bakacağım sadece. Bu arada Superior dokuz buçuktan buy, buying fiyat var. Yani çok pahalı değil anladığım kadarıyla server. Tabi Jewel of Dex on altı. Bazı itemler gene pahalıymış. Pazar gördüğünüz gibi arkadaşlar yani e, yanılmıyormuşuz. Biz boş derken şimdi bazı arkadaşlar kızıyordu. Ulan arkadaş boş diyorsun boş diyorsun ama server kalabalık gayet güzel e, diyordu. Cypher'ı bilmiyorum. Pathos'tan bahsediyoruz şu an. Cypher'a da bakacağım ama Cypher'da level düşük olduğu için sadece Moradon bakabiliriz. Bunun devamında bakarız yani ona da. E, şu an için pazar durumunu görüyorsunuz arkadaşlar. Pazarı bu şekil. Yani pazarda aman aman bir oyuncu yok ama item durumu çok pahalı. Yani bazı itemler gerçekten e, <laughs> ölüm e, diyebilirim. Yani Foverin üç dört buçuk beş G B arasında geziyor. Çok pahalı. Ha, neye göre pahalı derseniz de hem Destan'a göre pahalı hem Rosetta'ya göre pahalı. Raptor bir üç milyon, bunlar eğer ki normal fiyatıysa. Evet, belki Trina yüz yetmiş, Trina falan bayağı pahalı. Yani server'ın piyasası biraz uçuk gibi duruyor arkadaşlar. Ama tabi neye göre uçuk derseniz bize göre uçuk. Oynayan için bir şey diyemem. D C P beş G B'ymiş. Iron Neck iki yüz yetmiş beş. İtemine göre fiyatlarda bir e, tuhaflık var bazılarında. Akara Heroes artı biri Mino iki. Materyaller ne alemdeymiş? Bunlar aynı. Bunlarda çok bir değişik durum yok. Server'ın Moradon durumu bu şekilde arkadaşlar. Pathos burası. Steamko'da Pathos. Şu taraf zaten bomboş. Yani burada da toplasanız pazar işte bu kadar happy topu. Aktif hareketli bir pazar durumu yok. Görünen bu. Buz fiyatı düşük. E, Trina hani fiyat piyasaya göre baktığınız zaman bizim oynadığımız serverlara göre diyorum. E, pahalı.
Ekstra bir şeyler göreceğiz mi ona bakıyorum ama buju pahalı mesela sekiz G B diyor. Bazı itemler çok pahalı, bazı itemler çok ucuz. Bir değişik bir piyasası var arkadaşlar. Alışkın olmadığımız çok değişik bir piyasa gördüm kendi adıma en azından. Şimdi bir Lufer diyelim. Bu arada Ronarkland bizim için şu an yeterli değil. Levelimiz yetmiyor. Yani Ronark'a bakamayacağız. altmış altı leveliz. Hani leveli yetmiş yapıp da gitme durumunda yok. Onu soran arkadaşlar olursa illaki olacaktır. Ama pazar böyleyse P K ne kadardır? Yani Luferson'u gördünüz şu an. Luferson'a geldik. Bizden sonra da biri daha geldi. Ee, hayat yok. Ee, hani şimdi server'ı kötülemiyorum burada. Bunu öyle algılamayın. Ben oynadığımız destanlar, o settayla kıyaslıyorum arkadaşlar. Buraya çok çağıran arkadaşlar olduğu için söylüyorum. Gelin burada oynayın çok iyi falan diye çağıranlar oluyor. Ama e, yani Lufer'de kimse yok. Hani kamp bir, kamp ikiye bakayım. Belki ikidedir, burada terstir. Yani ikide üç kişi var. <laughs> Burada ters herhalde. Ama gene de adam yok. Yani kamp birde normalde daha fazla oluyor. Tekrar bire geçtik. Bir nereye geçelim? Eslant'a geçelim. Burada yani buranın durumu böyle olduğu için önce bir Belloa'ya bakalım arkadaşlar. Belloa'da Lineit'te şeylere bir bakacağım. Uruklar ne alemde? Çünkü genelde biliyorsunuz farmcılar urukları boş bırakmıyor. Benim görevler hepsi daha çıkmış bu arada. Urukayı. Hadi şunu alayım da bir Nova atarız belki üstüne. Ama işte Warrior'da alışkınız abi sprint basmaya. <laughs> Sprint yok. Bunda üstünde de bayağı Monster Stone varmış. iki, dört, altı, sekiz tane M S'miz var ama çar boş olduğu için M S'yi de kesemiyoruz. Ne takı var ne bir şey var. Şu var. Bunun neyse. Ya bu çok eski bir şey herhalde arkadaşlar. Çünkü ben burada çok olmuştu. Steamko'da oynayalı baya baya bir zaman oldu. Eğer ki biliyorsanız şu itemi Rose of White Knight diyor. Beyaz savaşçı gülü mü ne diyor? Ne dediğini de anlamış değilim ama. Yani beyaz gül diyor. Tamam, orası da savaşçının beyaz gülü mü diyor. Ne diyorsa. Knight Event diyor. Hmm, kırdırınca you can exchange with reward diyor. Kırdır mı diyor. Nerede kırdıracağız onu da bilmiyorum. Lan şşt, oğlum bir dakika, yanlış skill'e bastık. Arkadaşlar durum da bu. Bir tane şurada adam var. Yani onun dışında gördüğünüz gibi boş burası. Şurada bir yatan oldu ama o da intihar etti herhalde. Kimsecikler yok arkadaşlar. Server'ın durumu bu yani. Oğlum biz ne yaptık lan? Bak yatacağız şimdi, seyret. <laughs> Yatmadım abi. Ezik değiliz o kadar. Bir de şu var. Bakın arkadaşlar şöyle kutuya sağ tık yapıyorum. Yani bir saliselik de olsa bir lag var gibi. Bunu ben daha önce girdiğimizde de görmüştük Burhan abiyle. O zaman da söylemiştik. Hani buna da kızan arkadaşlar olmuştu. Yok bir şey biz sizden bağlantıdan olabilir diye ama Usko'da olmayan şey burada var. Hani bir de Estant'a gidelim.
Sadece göstermek için girdim arkadaşlar. Merak e, gitsin diye. Çok hani dediğim gibi muamma dönüyordu yani, çok soran oluyordu. Çok farklı söylentiler oluyordu videolarda, canlı yayınlarda. Estant'tayız. Estant'ın durumu da bu arkadaşlar. Şuradan bir Swift alayım ben. Full görevler duruyor bu arada bu çarın. Görevleri eğer ki yapacak olursam bu çar yetmiş beş yetmiş altı olur. Premiumsuz. Zaten burada premiumla hani oynama gibi bir durumum yok. Yani gelip oynama gibi bir durumum da yok da maksat bir kasacak olursak hani bir oralara gelebiliriz. Let's go. Şimdi şuradan ilk olarak bir Satyros'a bakayım. Hani Satyros belli eder. <laughs> Az çok server'ın farm durumunu. Yine Half Troll Berserker, Half Troll Kaptan, bunlar da belli ediyor. Videoyu durdurayım arkadaşlar. Uzamasın. Slota gidince devam edelim. Evet arkadaşlar. Farmcılara duyurulur. Farmcı arkadaşlar lütfen destanı rahat bırakın. Bakın size slot <laughs> bomboş. Satyroslar boş. Yani Half Troll Berserker Kaptan'a da bakacağım. Geldim buraya kadar ama Satyros boşsa bir serverda server bana göre boştur arkadaşlar. Yani neye, neye göre böyle söylüyorsun diyenler illaki olacaktır. Farmcılar eğer ki Satyros'u bile boş bırakıyorsa bu serverda sadece oyunu oynayan oyuncu vardır. Half Troll kaptanlar da boş gördüğünüz gibi. Oyun oynayan oyuncu dediğimde ne oluyor? Parası olup çarı toplayan, zamanı olup çarı toplayan, premium alıp zamanla level kasan, tek atmasa bari bize. Kısaca oyunu keyif almak için oynayan adamlar dışında bu serverda adam farmcı olarak en azından bir kitle yok. Görüntü o arkadaşlar. Çünkü işte Half Troll kaptan boştu. Half Troll Berserker de boş. Göründüğü kadarıyla. üç tanesini gördüm ama. Lakta mıyız biz? Dördüncü de geldi. Ya biri de ölmüş mü veya ne? üç tane var, onu da anlayamadım ama. Yani şu an için bu arada troll varıyor, kuzu gibi yatıyor. Slot durumu bu arkadaşlar. Daha doğrusu slot durumu demeyeyim. Serverdaki e, oyuncu durumu bu. Bu Pathos. Bir de e, bundan çıkalım. Pathos'tan çıkalım. Gidelim. Cypher'a bir bakalım. Hellskarem'e giremiyoruz. Hellskarem yabancı server olduğu için hem e, hani Pathos'u hem de Cypher'ı göstermiş olalım. Cypher'ı Estant'ı gösteremeyeceğim ama sadece pazarını göstereceğiz. En azından oradan da ne olduğu anlaşılır az buçuk. Beklemede kalalım. Evet arkadaşlar. Burası da Steamko'da Cypher. Ezik bir çarımız varmış burada. Leveli on dört. Hani çok bir burada takılmamışız. Kasmamışız leveli. Herhalde büyük ihtimal bir pazara bakalım diye gelmişizdir ama pazar açamıyoruz. Pazarda item gösterme şansımız yok. Hani fiyat bakma şansımız yok burada. Levelden dolayı ama e, kalabalık olarak sanki bir tık Pathos'a göre tepeye çıkınca iyice anlayacağız.
Yani burası Cypher, Steamko'da Cypher, Pathos'a göre biraz daha kalabalık arkadaşlar. Hatta şöyle diyebilirim, pazar durumundan bakarak Rosetta ile aynı. Pathos e, boş, Cypher Pathos'a göre dolu. Eğer ki lan ele alışmış pazar açıyorum. Eğer ki hani Steamko oynama niyetiniz varsa, Steamko'da oynayacağım diyorsanız burası tercih edilebilir mi? Edilebilir. Niye diyecek olursanız da yani en azından burada oyuncu daha fazla. Gerek görevler olsun, gerek e, diğer yapacağınız aktiviteler olsun daha kolay olabilir. Bir de şu Folk'a geçeyim. Oğlum bu humanmış lan. Karus'a alışınca var ya. Ulan adama mı sivit attık biz? <laughs> Elin adamına. Gel abi şuradan. Folk'ta da Werewolf'ler boş mu dolu mu ona bakacağım arkadaşlar. Hani var mı diye burada var. Hatta iki okçu var galiba. Yani şöyle söyleyebiliriz. Steamko, Pathos bizim hatırladığımız gibi boş görünüyor. Cypher'da Moradon aktif olduğuna göre Eslant da öyledir. E, Ronakland da öyledir. Yani Rosetta'dan kalır bir yanı yok gibi Cypher'ın. Eğer ki Steamko'yu düşünenler varsa, Steamko'da takılmak isteyenler varsa durum bundan ibaret arkadaşlar. Ha biz de olur ya Steamko'ya bakalım diyecek olursak belki Pathos değil de Cypher'a bakılabilir. Çünkü haliyle gördüğünüz gibi daha kalabalık bir server. Boş boşuna boş yerde oynamaktansa tamamen hani hiçbir e, item en azından almak için bir şeyler yapamayacağımız bir yer olmasındansa burası daha mantıklı olabilir. Tekrardan yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Steamko'yu incelediğimiz tarihi de belirtelim bu videoyu izleyenler olursa Ocağın onu, yani güncel iki bin yirmi bir Ocak onu yeni bir video arkadaşlar. Herkese kolay gelsin.